Cenab-ı Hakk'ın insanı çepeçevre kuşattığı ve ona bak o aradığın şey burada değil. O aradığın şeyi ben sana hazırladım. فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُنٍ. Hiç kimsenin bilemeyeceği. Sakladım, özel, senin için hazırladım. Kimse hatırına getiremez, tasavvur edemez. Yani bu ifadeler Kur'an'da dikkat çekicidir. Cenab-ı Hak cennet için bile hani ileride biz size yaratacağız gibi demedi. Hani çocuklar babalarından bir şey bekliyor. Babası yaparız, ederiz, yapacağız, edeceğiz. Cekli caklı konuşunca e, yani sudaki balık gibi. Cenab-ı Hak dedi ki uiddet lil muttaki. Hazırlandı. Yani yaratılışı, o yüzden İslam uleması bu ayetlere bakıp cennet yaratılmış, hazırda beklemektedir.
Yaratılmış.
Hatta ve uzlifatil cennetu lil muttakine gayre ba'id. Cennet muttakilere yakınlaştırılmıştır. Uzakta değildir diye.